altmış bir yaşındayım. Bir sene önce ameliyat oldum, tüp mide ameliyatı. Ee, doksan beş kilo, doksan dört kilo, doksan beş kiloyla başladım.
Unuttuk bile kilomuzu, o kilomuzu.
Evet, evet unuttuk vallahi unuttuk.
O kadar geçti üzerinden.
Aslında yüz altı kiloydum da biraz ameliyat öncesi hazırlık yaptım, birkaç kilo verdim.
Evet.
Ondan sonra şimdi çok rahatım, istediğim yere yürüyebiliyorum, gide, gidip gelebiliyorum. Bel fıtığım rahatladı, e, ayak ağrılarım rahatladı, e, horultu vardı, <laughs> o rahatladım, horlama vardı. Tansiyonum, şekerim normale düştü, hiçbir ilaç kullanmıyorum. Çok iyiyim. Kendim yirmi beş yaşında hissediyorum. Gerçekten öyleyim bak.
Evet. E, e, on bir ay oldu ameliyat olalı.
Abartma yok.
doksan beş kilodan altmış dokuz kiloya düştünüz.
Evet, on bir. Evet, evet.
E, şimdi vücut ölçümünüzü yaptığımızda metabolizma yaşınız yirmi altı çıkıyor.
yirmi altı, oh ne güzel.
E, vücut kitle indeksiniz normal. E, vücut yağ oranınız normal. Herhalde bu sizi rahatlatmıştır.
Çok iyi. Çok, çok gerçekten böyle. Hiç abartma yok, gerçekten çok rahat. Çok rahatım. Baş ağrılarım azaldı bile, baş ağrılarım vardı.
Baş ağrınız da mı azaldı?
Tabii tansiyonum kalkamıyordum yani yerimde. O kadar yüksekti ki iki çeşit hap kullanıyordum. Ee, ben günde dört defa insülin kullanıyordum. Şekerim sekiz yüz dokuzları buldu ameliyat, ameliyattan öncesi.
Bugün ölçtüğümüz şekeriniz seksen beş.
Şey, ha, seksen beş, ha, seksene düşüyor, seksen beşe, doksana, yani o civarlarda şekerim çok iyi.
Hiçbir şey de kullanmıyoruz. Peki genel olarak peki memnun musunuz?
Hiçbir ilaç kullanmıyorum.
İyi ki oldum diyor musunuz tüp mide ameliyatını?
Çok memnunum. Çok, çok. Gerçekten çok. Ki ben altmış bir yaşımda olduğuma rağmen memnunum. Bir de gençler hiç düşünmeden olsunlar. Gerçekten olsunlar. Keşke bu kanun biraz ben gençken çıksaymış. Gerçekten ben öyle diyorum yani, keşke biraz daha gençken çıksaymış.